yirmi dört Kasım bin dokuz yüz altmış sekiz, milli futbolcu ve teknik adam Bülent Korkmaz doğdu. Türk futbol tarihinin en kariyerli futbolcusu kimdir sorusuna verilecek tek bir isim vardır. Bülent Korkmaz. Türk futbol kamuoyu Bülent'in ismini ilk kez bin dokuz yüz seksen sekiz seksen dokuz sezonunda Galatasaray'ın Şampiyon Kulüpler Kupası'nda deplasmanda Rapid Wien'e karşı oynadığı maçta Küçük Bülent olarak duydu. yirmi dört Kasım bin dokuz yüz altmış sekiz tarihinde Malatya'da doğan Bülent Korkmaz, on bir yaşında Galatasaray altyapısına girdi. on yedi yaşında A takıma yükselen Bülent, özellikle Avrupa kupalarında forma şansı buldu ve rakip forvetlere nefes aldırmayan hırslı ve inatçı oyunuyla göze çarptı. Bülent Korkmaz, sarı kırmızılı formayı giydiği yirmi yıl boyunca sekiz lig, altı kupa, bir UEFA Kupası ve bir UEFA Süper Kupa şampiyonluğu yaşadı. Özellikle iki bin yılında Galatasaray'ın Arsenal'le oynadığı UEFA Kupası finalinde kolu sakatlandığı halde sargılarla maça devam etmesi sadece Türk değil, Avrupa futbol tarihine geçen bir görüntü oldu. Galatasaray kaptanlığının yanında A milli takımımızın da uzun yıllar kaptanlığını yapan Bülent Korkmaz, milli formayı yüz iki kez giydi ve rakip ağlara iki gol gönderdi. bin dokuz yüz doksan altı Avrupa Futbol Şampiyonası'nda defans hattımızın önemli oyuncularından biriydi. Ayrıca milli takımımızın üçüncü olduğu iki bin iki Dünya Kupası ve iki bin üç Konfederasyon Kupası'nda da kaptan olarak sahaya çıktı. iki bin beş yılında oyuncu olarak futbola veda eden Korkmaz, teknik direktör olarak başarılı kariyerine devam ediyor.